Staj ve çıraklık mağdurlarından emeklilikte kademe bekleyenlere, memur ve sözleşmeli çalışanların aile birlikteliğinden PİKTES öğretmenlerine kadar birçok konuyu ele alan Kanko, mesleki eğitim sürecinde stajyer veya çırak olarak çalışan milyonlarca vatandaşın emeklilik haklarının gasp edildiğini vurguladı. Staj ve çıraklık sürelerinin emeklilik primine dahil edilmemesi gerektiğini belirten Kanko, bu mağduriyetin giderilmesi için kapsamlı bir yasal düzenlemenin hayata geçirilmesini talep etti. Vatandaşların en büyük şikayetlerinden birinin işsizlik ve sağlık hizmetlerine erişim sorunu olduğunu vurgulayan Kanko, hastane randevularının aylar sonrasına verilmesinin sağlık sisteminin çöküşünün açık bir göstergesi olduğunu da belirtti. Toplumun her kesiminden gelen bu taleplerin göz ardı edilemeyeceğini belirten Vekil Kanko, Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu konuların takipçisi olacaklarını ve çözüm sağlanana kadar mücadele edeceklerini vurguladı. Hükümete çağrıda bulunan Kanko, bu mağduriyetleri görmezden gelmek vatandaşlarımızın haklarını gasp etmek demektir. İktidar toplumun sesine kulak vermeli ve bu sorunlara acil çözüm üretmelidir dedi.